Ne kadar çukura oturdum gibi oldu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir taneleri. Bugün şöyle buraya saçılalım dedim. Güneşe kaldık. Saat 7 an itibariyle. Damda oturacaksam 5.30-6'da burada olacağım. Uyandım da. Hani yataktan kalkayım veremedim. Bugün çay yaptım kendime. Hemen hızlıca olsun dedim. Çay içeyim sabah sabah dedim. Şöyle koca bir kavanoza doldurdum. Oh. Bazen sabah erkenden kahve içtim, öksürük tutturuyor. Güneş geldi bir tanelerim. Sabah güneşi kimin üzerine gelir demişler. O ikindin güneşiydi ama olsun. Olsundu.
Ne yapıyor Fatoş, ne yapıyor? Yaprak aldım, yaprak bir tanelerim. Sıraya girdim. Sıraya girdim. 3 kere gittim. Yaprağı bulamadım. Pazarda başka yerlerde yaprak vardı. Ama ne kadar biliyor musunuz? Aha bunun kadar. Ha küçük güzel olur zannedersin ya. Elini alıyorsun taş gibi. Dedim eyvah yaprağı kaçırdık dedim. Neyse o gün yine gittim. En son dedim ki ya ben niye geliyorum geliyorum yok. Meğerse isim yazılı bayıttırılıyormuş. E söylesene dedim ya. Bizim yaprağımız gibi millet var ya. Ben diyeyim 10 sen de 20 kilo alıp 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 sıra falan yok. Öyle bir yaprak da yok. Ben ömrümde görmedim. Şöyle nasıl diyeyim size bir tanelerim. Büyük, büyük olup da bu kadar yumuşak, bu kadar taze olur mu böyle baktığınızda? Bu en küçükleri. <laughs> Neyse, yaprağı biz satmıyor, pazarlamacılık yapmıyor bir tanelerim. Yaprak aldım. Ne yapıyoruz? Yaprağımızı en geleneksel, anneden atadan ne gördüysek geleneksel yöntemle salamura yapıyoruz. En güzel yaprak şekli saklama. Nedense niyeyse doğal olanlar en sağlıklı değil mi? Geçen günlerde şeye koydum. Artanlardan. Buzluğa koydum. Anam bir güneş bir güneş bulutlu diye buraya çıktım ama yaprağımı akşam Duran'la birlikte dizdik böyle. Dizik satılmıyor tabii. Böyle böyle bak el kadar el kadar. Her birinde 10-12 tane olacak şekilde dizdik böyle koyduk. Leğenimize koyduk. Üstüne de kaynar su döktüm. 2 kettle kaynattım. Kaynar su döktüm. Ocağa falan koymuyoruz. Kaynar su döktüm. Sarardı. Öyle sapsarı olmasını beklemedim. Aralarında hafif yeşillikler de var. 5 dakika o kaynar suda durdu. Suyunu süzdüm. Birinci püf noktamız bu. Böyle de bir taraftan başlayın bir taneleri. Şöyle tuzumuz var. Bu hangi yönüme gelirse rahat olur diye düşünüyorum. Anam kele yaktı ya sabah sabah. Şöyle rahat yapayım dedim. Kulübeye girmedim.
Sabahın seherinde bu ne sıcak ya Rab diyeceksiniz. Şu sıcağı bilmeyenlerin bir çekmesini çok isterim. Şöyle bir yanı verin 5 dakika. Hani anlatamıyor insan ya. Ama ayağımız da buraya gelmiş. Heh. Gelelim şimdi. Şimdi bu burada mı dursa orada mı dursa gibi oldum ben bugün. Bunu buraya alayım. Bidonum burada olsun. Şöyle yapraklarımızın sapları tamamen bırakmadım. Çünkü tamamen bırakabilirsiniz ama bunun yaprakları, sapları bu kadardı. Yani bidonda çok yer kaplar. Şöyle bir tutam tuz alıyoruz. Acaba düz mü koysam ya? Böyle de çok meşakkatli olacak bu ya. Acaba düz düz el el mi koyak? Bence de mantıklı. Şöyle yer kaplamasın. Değil mi bir tanelerim? Böyle koyayım her... Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi düz koyacağım. Daha çok yer kaplamasın. Çünkü ben böyle yaptığım sürece bu sap kısımlarına hafif hafif tuz koyarak şey ya, sapları çok sert ya, bükülmüyor. Aslında böyle sapını şöyle dibine konur. Anneciğim öyle yapardı. Kurbanlar olduğum yaradana. Şöyle sap anam dönmüyor, bir sapı var. Şu şekil yapardı. Böyle yapmayak ya. Çünkü yaprağımız büyük, bükemiyorum. Şöyle biz de yer kaplamaması için tam bidonumuzun dibini kaplıyor. Yaprağımız iri ya. Her koyduğum araya bir miktar çok az. Tabi döndere döndere koyuyorum. Saplar hep aynı yere gelmesin. Mantıken yaptığım model bükme modeliydi benim. Daha önce de öyle yaptım. Ay ayrılmayın birbirinizden. Bizim yaptığımız bükmeydi, fark etmiyor. Hepsi aynı usul. Böyle koyduğumuzda bidonda çok koyabiliyoruz. Boşluk olmuyor. Nasıl bakın yeşillik, ala ala yeşillikler var. Öyle kaynamasını beklemiyoruz. Sadece sıcak su döküyoruz. Şunlar ayrılmış yuvalarından. Düzen hastalığı var. <laughs> Her sapının yanına çok az miktarda Sarması bir kolay oluyor, bir kolay. Gözüm doymadı. Gidip gelip bakıyorum. Bunu aldım basmalı, gözüm gideceğim eve geleceğim, hala gözüm orada. Bir kilo daha ver bari dedim. <laughs> Görüyor musunuz? Arada yeşillikler var. Yaprağımızı hiçbir şekilde eritmedik. Ama bir büyük bir büyük var ya. Yaprağı aldım markete bir uğrayayım dedim. 50 kişi sordu bu yaprağı nereden aldın? Herkes gelip bakıyor, herkes gelip. Yerini yani o kadar reklam yaptık. Nasıl, güzel mi? İri ya, hani iriden çok korkarlar ya. Dedim pazarda valla en küçüğünü alırdım ben, böyle piş piş pişmezdi. Adamlar en iyisini getiriyor. Dedim hatta o gün tanıdık, bir uzaktan da tanıyoruz dedim ya. Dedim yaprak hani gelmedi dedim. Yapraksız kaldık, ben 3 kere geldim dedim. Siz yoktunuz dedim. Abla diyor başka yerde de yaprak var ama diyor müşterim diyor bir kere diyor bunu beğendi diyor. Ben şimdi gidip başka yerden toplattıramam diyor. Hani 2-3 günün geçmesi gerekiyormuş. Ben başka yerden yapmam diyor. Çünkü bunu beğendiler. Şimdi başka model getirirsem diyor olmaz. Dedim çok haklısınız. Gerçekten çok haklısınız. Ben böylesini görmedim dedim. Özel Tarsus'a gidiyor adam toplattırıyormuş. Sen mübarek nasıl büyüdün? Nasıl büyüdün öyle? Vallahi bunun düzmesi bir uzun sürdü Nuran'la. Anam akşamımız buna gitti kız ne kadar. Eğer düzlük olmasa var ya. Düzlük olmasa ben burada şimdi var ya. Saatler geçer. Video yetmez. <laughs> Telefon yetmez kapanır. Oh sıcak çay iyi geldi sabah sabah. Sabah erkenden kalktığımda sesim böyle. Sonra çok iyi oluyor ama videomu sabah çekiyorum. Sonra çok güzel oluyor ama işte sabah çekmek zorundayım. Ya bakın bakın bir tanelerim ya bakın ya. Annelerin tatlıları bunlar.
Ya en kafama yatan bu. Ben geçen sene değil belki sene de yaptım. Allah'ım yani yaz gelene kadar aynı kaldı. İşte tuzlu diyorlar da tuzunu da ıslayacaksın akşamdan bunun. Püf noktası o yani. Aceleye getirmeyeceksin. Akşamdan tuzunu suya ısla, soğuk suya. Sabah da suyunu süz. Bir taşım kaynat. Güzel olan meşakkatli oluyor birazcık. Hani buzlukta çok yerimiz yok ki. Hani alıp böyle üst üste 2-3 paket koydum da. Bunun en irilerini akşam. Kız bunlar küçükleri küçükleri. En irileri var ya. <laughs> Çay tepsisi kadar. Onları ayrı dizdim. Bir su, onu da şöyle hafif bir dönderdim kaynar suda. Onu paketledim, bir yemeklik buzluğa attım. İşte buzluğa koymak da güzel de kolay onun işi. Hemen sarar, üst üste koy da yer yok. Onu koyduğun yere başka bir şey koymayacağım. Bizimki paramparça olur. Devamlı dolaba bir şey koyuyoruz, ekmek koyuyoruz. Bak Nuran'a bölüm bölüm koyak dedim. Valla bu model iyi oldu. Güzel alıyor. Bu bidonun hepsini alacak herhalde. Şu saplağının dibine yine de koyuyorum. Hani saplağını böyle sarıyoruz ya. Geliyor benim can takipçilerim. Kim geliyor acaba? Kim geliyor? Bekliyorum cevap.